Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü İspiyoncuların özel konuğu Didem Yapar. Didem Yapar Türkiye genelinde farklı etkinliklerle bilinen bir isim. Aynı zamanda gazeteci arkadaşımız. Sizden gelen soruları birazdan kendisi değerlendirecek. Bakalım Didem arkadaşımız neler söyleyecek bize.
Bu ne ya? Kafam kadar mikrofon. Merhaba arkadaşlar. İspiyoncuların özel konuğu <laughs> beni. Erdal Bey, inşallah başıma iş açmayız. Bir sürü soru gelmiş sanırım. İçlerinden seçmişsiniz. Öncelikle beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz efendim. Çok heyecanlıyım. Sorulara başlayalım mı?
Evet, başlayabiliriz.
Başlıyorum, çektim. Evet. Erkeklerde en çok hoşunuza giden şey ne? Zeka. En önemli şey. En sevmediğin huyun. Murtaza Çolak sormuş. Murtaza kardeş. Bu soruyu <laughs> neden sordum bilmiyorum. <gasps> Ama benim en sevmediğim huyum inatçılığım. Bir şey kafama taktığım zaman kesinlikle yaparım yani. Ve bazen başıma bu yüzden çok iş geliyor. Burnum şeyden çıkmaz. Güzel şeylerden. Bip. <laughs> Emre Şen. 18 yaşındaki size ne söylemek istersiniz? Aslında çok güzel bir soru. Ben 18 yaşındaki Didem'e aynen doğru yoldasın, devam et demek isterdim. Çünkü Didem o zaman da hayal kuruyordu, Erdal şimdi de hayal kuruyor. Dolayısıyla ben her gence hayallerinizin peşinden gidin diyorum ve 18 yaşındaki Didem'e de aferin kız, devam et, doğru yoldasın derdim. Şu an hayallerimin birçoğunun içerisindeyim aslında. Kendime ait bir iş yerim var, çalışıyorum, çok çalışıyorum ama olsun, güzel. Bundan sonraki arkadaşlarıma da her zaman tek tek tavsiyem olabilir. Belki artık hayallerimize bir şekilde yaklaştık ama ideallerimizin mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Şu anki arkadaşlarımıza da tek bir önerim var. Ben hayattaki her şeyimi güzel insanlara ve insan ilişkilerime borçluyum. O yüzden insan biriktirin arkadaşlar. Hayatımızdaki en en çok sevdiğim şey bu. İnsan biriktirmek. Geçtik. <laughs> Soru. Zeka ve güzellik arasında seçim yapsanız neyi seçerdiniz? Aman efendim, şimdi ikisinin de bir arada olduğu <laughs> biri olarak çok da mütevaziyim. Asla ödün vermem mütevaziliğim. Hem zeki ve hem güzel biri <laughs> olarak yine de bir numarada zeka yazarım arkadaşlar. En sevdiğim şey zeka. Aşk mı sevgi mi? Ben aşk kadınıyım. Ama çok aşık olamıyorum. Bence emek verilen aşk.
O zaman da sevgi oluyor zaten. İkisi de güzel ya. Hangisi daha kaliteli <laughs> yaşanıyorsa. Yaşadığın kişiye göre değişir aslında bu. Yıllar yılı, dert yolunda. Tamam tamam, cıvıtma. Bir kadına sizce en çok yakışan şey ne? Bence edep. Bence edep. Bence edep. Edepli bir kadın olduktan sonra, yani kendini bilen bir kadın olduktan sonra diğer en çok sevdiğim şey de annelik olabilir. Henüz anne olamadım ama bence bir kadına en çok yakışan şey edep ve annelik. Bakalım ne yazmışlar. Bakalım ne yazmışlar. Bize komik bir anınızı anlatır mısınız? Yani aslında benim her gün <laughs> komik bir olayım var. Ama bir gün Ankara'da bir toplantıya katılmam gerekiyordu. Kalabalık da bir toplantı. Bir arkadaşım bana haber verdi. İşte Didem sen de gel dedi. Tamam dedim. Ankara'da gittim toplantıya. Toplantı nerede diye sordum. Beni bir salona yönlendirdiler. Buyurun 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 dediler. Beni aldılar, kürsüye oturtturdular. Tabii benim hiçbir olayla alakam yok. <laughs> Sağa baktım, sola baktım. Bir 5 dakika sonra olayı kavradım. Gazi Üniversitesi'nde doçent bir Didem Hanım var. Toplantıya o gelecek. Ve beni o zannediyorlar. Ciddi bir görüşme yapılıyor belli ki. Arada bana değil mi Didem Hocam diyorlar. Ben de tabii tabii diyorum ama konuyla hiçbir şeyle <laughs> alakam yok. Bir 15 dakika sonra da konuşmalarını yapmak üzere doçent doktor Didem bilmem kimi sahneye davet ediyoruz deyince çıktım tabii sahneye. Mırıldanmalar falan duyuyorum. Kadına bak ne kadar genç yaşta hoca olmuş falan diyorlar. <laughs> Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Tek aklıma gelen şey Kemal Sunal'ın ben buraya niye çıktım? <laughs> Nasıl çıktım? <laughs> İzaha gerek yok. Yürüdüm, çıktım. <laughs> Yürüdüm, çıktım. <laughs> Arkadaşlar dedim yani bir yanlış anlaşılma var. Ben o Didem değilim. Tabii o arada şey düşünüyorum. İçeriye gerçek Didem girse ben ne yapacağım? <laughs> Ne diyeceğim insanlara falan. Böyle sonra bütün salon kahkahaları koptuk tabii. Öyle bir anı. Benden bu kadar. Teşekkür ederim. Bay bay.